Altılı Masayı oluşturan partilerin liderleri beş Ocak'ta onuncu kez bir araya gelerek parlamenter sisteme geçiş sürecinin yol haritasını ve hükümet programını netleştirecek. Aynı gün Emek ve Özgürlük İttifakı'nı oluşturan partilerin genel başkanları da İstanbul'da toplanacak.
Altılı Masayı oluşturan C H P, İYİ Parti, Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi ve Demokrat Parti'nin genel başkanları beş Ocak'ta onuncu buluşmayı gerçekleştirecek. Toplantının önemli gündem başlıklarından biri geçiş süreci yol haritasının netleşmesi olacak. Eğer muhalefet sistem değişikliği için gerekli dört yüz milletvekili ya da referandum için gerekli üç yüz altmış milletvekili sayısına ulaşırsa dönem sonu beklenmeden parlamenter sisteme geçiş yapılması öngörülüyor. Altı liderden biri Cumhurbaşkanı adayı olursa diğer genel başkanlar Cumhurbaşkan yardımcısı mı milletvekili mi olacak sorusu da bu toplantıda yanıt bulacak. Eğer diğer genel başkanlar milletvekili olmayı tercih ederse yasa gereği Cumhurbaşkanı yardımcısı olamayacakları için genel başkanlardan oluşan bir eşgüdüm kurulu oluşturulması gündeme gelecek. Cumhurbaşkanının atama yetkisini nasıl kullanacağı da liderlerin tartışarak bir sonuca bağlaması beklenen başlıklardan biri. Masada ağırlıklı eğilim genel müdür ve müsteşar seviyesindeki atamaların birlikte, diğer atamalarınsa Cumhurbaşkanının kendi kararıyla belirlenmesi yönünde. Toplantının bir diğer önemli gündem maddesi ise hükümet programı olacak. Temel Politikalar Ortak Çalışma Grubu'nun son şeklini verdiği taslak metin yaklaşık iki yüz sayfadan oluşuyor. Program, hukuk, adalet ve yargı, kamu yönetimi, şeffaflık, denetim ve yolsuzlukla mücadele, ekonomi, finans ve istihdam, sektörel ve bölgesel konular, bilim ve teknoloji, eğitim ve öğretim, sosyal politikalar, dış politika, güvenlik ve savunma ana başlıklarını ve yetmiş iki alt başlık içeriyor. Hükümet programı aynı zamanda ortak Cumhurbaşkanı adayının seçim bildirgesi olacak. Programda bakan yardımcılığı uygulamasına son verilerek yeniden müsteşarlık uygulamasına geçiş, YÖK'ün kaldırılması, kur korumalı mevduat uygulamasına son verilmesi gibi vaatler yer alacak. Altı liderin beş Ocak toplantısında son şeklini vereceği program on beş yirmi Ocak arası bir tarihte düzenlenecek özel bir toplantıyla kamuoyuna açıklanacak. Liderlerin masasında yer alan bir diğer başlıksa A K P'nin başörtüsüne ilişkin anayasa değişikliği teklifi olacak. C H P dışındaki partilerin tümü teklifin desteklenmesi görüşünde. Masadaki partiler hem altılı masada birlik görüntüsünün bozulmaması hem de referandum yolunun kapatılması için C H P'yi evet oyu için ikna etmeye çalışıyor. Kılıçdaroğlu'nun da parti içindeki itirazlara rağmen teklife destek verilmesi eğiliminde olduğu ifade ediliyor. Altılı masayı oluşturan partilerin genel başkanlarının Ankara'da toplandığı gün Emek ve Özgürlük İttifakı'nı oluşturan partilerin genel başkanları ve eş genel başkanları da İstanbul'da bir araya gelecek.
İttifakın şu ana kadarki çalışmaları ve siyasal sürecin değerlendirileceği toplantının ardından kamuoyuna ortak bir açıklama yapılacak. Seçime nasıl bir formüle gidileceği, ayrı cumhurbaşkanı adayı çıkarıp çıkarmama gibi konularınsa bir sonraki toplantıda ele alınması bekleniyor.